Merhaba arkadaşlar, ben Sessiz Çığlık kanalından Fatih. Bugün sizlerle bir nokta dokuz Sade Survival oynuyoruz. Ee, yanımda kimse yok. bir nokta dokuzda yeni bir sürüm çıktı işte. Bildiğiniz üzere. Herkes tanıtımına falan çekiyor. Ben de Survival'ını çekeyim dedim. E, böyle bir özellik gelmiş. Çok güzel. Chest'i normalde kırarken bir şey gözükmez. Tavşan postu çıktı. Neyse. Bu da çok güzel. F'ye basınca iki ele alabiliyorsun ama iki elle vurulmuyor. O kötü işte. Ben de premium hesabımla girdim. Böyle skinim güzel, çok şekil. Gözler mavi sarışın falan. Ee, öyle kanal boş kalmasın diye video çekiyorum işte. Elimden geldiği kadar video çekmeye devam edeceğim. Bu arada e, Hexxit videosu da gelebilir. Pek emin değilim ama Berkan'la Hexxit çekebiliriz. Ee, nerede lan bu? Ya da bilmiyorum ya. Crafting'de at çekebilirim. Sonra başka ne çekebilirim ki? Tekkit çekebilirim belki. Onu da bilmiyorum yani. Pek emin değilim Tekkit çekmekte ama kesinlikle Hexxit çekeceğim. Neyse hemen ev yapmaya başlayalım. Bu arada tavşanları da avlayalım. İyi küçücük tavşan. Ay yavru tavşan gel de buraya. Neyse. Hemen eve başlayalım. Bunu koy. Ladin odunundan yapacağım evi. Kır. Hemen başlayalım. Kıralım şunları. Çok mu gittim? Şunları da kıralım. Biraz geriye koyacağım bunları. Şuraya iki tane kapı koyarız. Arkadaşlar belki gelecek bölümlerde hmm, Berkan'la çekebilirim. Hexi, ne Hexxit ya? bir dokuzu. Sesim de kötü geliyor olabilir. Neden bilmiyorum ama. Olabilir yani.
Ay. İşte öyle arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Hmm, belki bilmiyorum. Korku map'i çekeceğim. Ya da normal adventure map çekerim. Adventure neyse söyleyemiyorum. Macera map'leri çekerim. Ya da korku haritası da çekebilirim. Onları düşüneceğim. Berkan'la birlikte çekeceğiz inşallah. Kanal boş kalmasın. Ne yapalım işte. Oha. Yuh. Yuh. Deve çüş. Bir taneden üç tane mi veriyor? Ee, çok güzel olmuş ama çok fazla kapı oldu. Onları da şuralara koy. Ee, şimdi gidip biraz taş kazayım, bir de kum kazayım. Te te te. Kum kazıp cam yapacağım. Ama kumu nerede bulacağım burada? Deniz. Aa, şurada kumlar varmış. Neyse. Hemen biraz taş kazayım. İşte bir dokuzda güzel oldu. Ne bileyim. Güzel bir şey yani. Sürüm güncelleme olmuş. Çok da iyi olmuş. Ee, işte arkadaşlar ee, e işte e, bir şey yok. Ben bir süre video gelmeyebilir. Bir iki ay, üç ay, ne üç ay, bir ay video gelmeyebilir benden ama Berkan'dan gelebilir. Çünkü ben yarın tatile çıkıyorum. Burada olmayacağım. Video çekemeyeceğim doğal olarak. Ama belki tabletten video çekip yükleyebilirim. Onu da bilmiyorum yani. Ya da vlog çekerim. Bilmiyorum pek. dört, sekiz, on iki. on iki tane kum kazmam lazım.
Eğer arkadaşlar öyle bir şey olursa Hexxit çekersem muhtemelen tatilden gelince çekerim. Yoksa çekmeyeceğim yani. Evi nereye yapmıştım lan ben? Ha, buldum. İşte söyledim, bir ay boyunca gelmeyecek video. Gelmeyebilir. Belki gelebilirdi. Dur kapıları yapayım. Neyse. Hemen ağaç kesmeye devam edeyim ben. Lan. <laughs> Her şeyi yapmışım. Meşale koyacağım. Bir baktım tavan yok. Bu nasıl? Neyse hemen tavanı da yapayım. Ya. Öyle tavşan öyle. Öleceksin. Tavşanı yemek zorundaydım. Acaba tavşan postuyla bir şeyler yapılıyor mu? Deri kıyafet falan yapılsa tavşan postundan kıyafet olurdu. Zırh ne kıyafet? Ay. Şöyle yukarı çıkmam lazım benim. F. Şöyle bir yapalım. Bu arada kumlar pişmiştir. Çok noob. Noob değilim de her yere taşırdım blokları. Hassasiyetim mi yüksek ne ya? Bir bakalım. Nerede? Kontrol hassasiyet. yüz bir yapalım. Tek bir tane cam eksik.
Kömür bulmam lazım benim. Evimizi yaptık. Evimiz hayırlı uğurlu olsun. Meşale koy şuralara. Güzel bir evimiz oldu. Muhteşem. Gece olmadan bir madene çıkayım diyeceğim. Taş eşya yapmam lazım benim. Nerede nerede taşlar? Da iki tane taş kazma yapayım. Hemen gidip maden arayayım. Bir dakika. Gece oldu zaten. Spawn point point. Bir de game rule çekeceğim arkadaşlar. Game. Hemen gidip maden arayacağım. Oh. Bu ne la, beyaz tavşan. Oh. Ulan bu ne? Gözleri kırmızı bunun. Neyse. İçine cin girmiş tavşan. En azından bize saldırmıyor. Bize saldırsa ne yapacağız? Bu ne? Hiçbir şey yok. Maden lazım bana. Açlıktan gebereceğim. Aa, orada bir şey yok. Allah, iskelet. İskeleti taş sandım. Hiçbir yerde mi maden olmaz? Hemen eve döneyim. Yaratıklar çıkmaya başladı. Yuh! Yuh! İki tane cadı. Kankalar, açlıktan gebereceğim. Ay. Bu ne la, creeper? Allah bismillah. Allah Allah Allah. Hayvan. Bu ne la? Yuh! İskelet beni zehirledi. Hayır. Bu yeni güncelledim, güncellemede gelen oklar. Yok la, cadı varmış orada.
Belki onun oku normaldir. Ah. En azından öldürmüyor, yarım kalbe kadar bırakıyor. Ne bayon? Üf ya üf. Yürü. Hadi bitiyor bitiyor bit bit bit. Bitti tamam. Ne oldu ha? Ha? Ne oldu ha? Ha? Allah Allah. Allah Allah ya. Bunu artistik mi taslıyorsunuz oğlum siz? Cadı var dışarıda. Kemik çıktı. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Normalde böylesiniz ya. Böyle e, F P S modundayken şöyle işaret yeri var. Ne deniyor ona? İşte dört kare var. Ne karesi? Artı işareti var ya. Onunla vuracağınız yeri seçiyorsunuz ya da koyacağınız bloğu. İşte F beşe basınca o yok oluyor. Kendi kendine. F bire basmadan önce. Çok güzel bir şey olmuş. Bu ne ya? Kolumdan vurmuş. Kolum kırıldı. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.